Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizler için beğeneceğinizi düşündüğüm tam ölçüsüyle kıvamında çıtır çıtır çok güzel bir basma kadayıf tatlısının tarifiyle geldim. Mutlaka gönül rahatlığıyla yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Ve sizleri fazla bekletmeden buyurun hemen bu güzel tarifimin yapımına geçelim. Tarifime tatlının şerbetini hazırlamakla başlıyorum. Uygun bir tencerenin içine 5 su bardağı toz şekeri koydum. Üzerine 5 su bardağı su ilave ediyorum. Bu arada kullandığım su bardağı 200 milim. Onu da hemen sizlere belirtmek istiyorum. Şekerin erimesi için şöyle bir karıştırıyorum. İçine bir dilim limon da ekleyip bu şekilde ocağa alacağım. Orta ateşte kaynamaya başladıktan 27-28 dakika sonra ocaktan alıp soğumaya bırakacağım. Tabii süre kısmından ziyade şerbetinin kıvamına bakıp o şekilde ocaktan almanızı tavsiye ediyorum. Ben bugün tarifim için 700 gram yaş kadayıf kullanacağım. Tabii sizler kullandığınız tepsinin büyüklüğüne göre kadayıf miktarını azaltıp veya daha da arttırarak kullanabilirsiniz. Şimdi kadayıfı güzelce tiftikleyip birbirinden ayıracağım ilk önce. Bu şekilde iyice kadayıfları birbirinden ayırmaya özen gösterelim. Bu kısım önemli. Kadayıfı iyice tiftikleyip birbirinden ayırdım. Şöyle göstereyim. Bakın hepsi çok güzel bir şekilde ayrıldı. Hemen yağını üzerine gezdireceğim. Burada erittiğim 250 gram tereyağı var. Şöyle yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Üzerine yağ gezdirip kadayıfın her tarafını iyice yağla ıslatıyorum. Bu aşamada iyice karıştırmaya özen gösterelim. Hiç kuru yer kalmasın. Bu arada kadayıf yağ çok seviyor. O yüzden sizin de bolca yağ kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bu sayede kadayıf tatlınız çıtır çıtır çok daha güzel olacaktır. Şimdi kadayıfın yarısını tepsinin içine koyup her tarafına eşit gelecek şekilde yayacağım. Bu arada tepsiyi de bir yemek kaşığı katı yağ ile iyice yağladım. Tepsinizi mutlaka bol yağ ile yağlamanızı tavsiye ediyorum. Şimdi kadayıfı her tarafa eşit gelecek şekilde güzelce yaymaya çalışacağım. Kadayıfı elimden geldiğince eşit bir şekilde her tarafa yaymaya çalıştım. Bu aşamada bir bardakla veya benim gibi bir ölçü kabıyla iyice üzerine bastıralım. Bu şekilde iyice ağırlık vermemiz gerekiyor. Adı üstünde basma kadayıf, o yüzden mutlaka ağır bir şeyle iyice bastırmamız gerekiyor. Kadayıfın üzerine iyice bastırdım. Burada da 2,5 su bardağı ceviz var. Cevizleri üzerine dökerek elimle her tarafına yayıyorum. Bu arada cevizleri de çok ince değil, biraz dişe gelecek şekilde çektim. O şekilde daha lezzetli oluyor.
Cevizleri her tarafa yaydıktan sonra elimle cevizlerin üzerine de bastırıyorum. Ve kalan kadayıfı da cevizlerin üzerine serpip eşit bir şekilde her tarafa yaymaya devam edeceğim. Bu arada ben ceviz kullandım ama dileyenler fıstık veya fındık da kullanabilir. Evet, elimle her tarafa eşit bir şekilde yaymaya çalışacağım. Kadayıfı güzelce her tarafa yaydıktan sonra tekrardan üzerine iyice bastırıyorum. Tatlımızın güzel şekil alması için bu şekilde birkaç defa üzerinden geçeceğim. Ölçü kabı köşelere gelmediği için şöyle göstereyim. Küçük bir bardakla köşelerine de iyice bastırıyorum en son. Tatlımı hazırlayıp bitirdim. Bu şekilde önceden ısıtılmış 180 derece fırında güzelce kızarıncaya kadar pişmeye götürüyorum. Tabii fırından fırına pişme süresi değişiklik gösterebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirmenizi tavsiye ediyorum. Tatlımın üzeri güzelce kızarıncaya kadar pişirip fırından çıkardım. Şimdi üzerine bu şekilde cam bir kesme tahtası kapatıp tatlımı ters çevireceğim. Tabi dilerseniz hiç çevirmeden direkt bu şekilde şerbetin üzerine gezdirip daha sonra servis edebilirsiniz. Şimdi dikkatlice tekrardan tatlımı tepsinin içine alıyorum. Varsa aynı boyda tepsi de kapatabilirsiniz üzerine. Benim aynı boyda tepsim olmadığı için üzerine kesme tahtası kapattım. Evet, tatlımı çevirdim. Bu şekilde çok daha güzel görünüyor. Şimdi tekrardan fırına vereceğim. Aslında güzel kızarmış ama ben biraz daha kızarmasını istiyorum. Bir yaklaşık bir 15 dakika kadar daha tekrardan fırına verip üzerinin daha da güzel bir şekilde kızarmasını sağlayacağım. Ve tatlımın üzeri de güzelce kızarıncaya kadar pişirip fırından çıkardım. Gerçekten muhteşem görünüyor. Çok güzel bir tatlı oldu. Hemen soğumuş olan şerbeti de üzerine gezdiriyorum. Tatlımızın sıcak, şerbetinin de soğuk olması gerekiyor. Dikkat ettiyseniz şerbetimiz bayağı yoğun bir kıvamda. Şöyle göstereyim, bakın. Mutlaka yoğun kıvamda olmasına özen gösterin. Bu sayede tatlımız çok daha çıtır çıtır ve lezzetli olacaktır. Evet, şerbetin tamamını tatlımın üzerine gezdiriyorum. Tatlımı yaklaşık bir yarım saat kadar dinlendirdim. Zamanım olmadığı için ancak bu kadar dinlendirebiliyorum. Ama sizin vaktiniz varsa mutlaka en az bir saat kadar dinlendirmenizi tavsiye ediyorum. Malum Ramazan ayındayız ve ben tatlı yaptığım için hala bir yemek yapmadım. Yani ortada yemek yok henüz.
O yüzden hemen tatlının kıvamını sizlerle paylaşıp yemek yapmaya geçeceğim. Dediğim gibi vaktiniz varsa daha fazla dinlendirmenizi tavsiye ediyorum. Zaten tatlımızın ne kadar güzel olduğu görüntüsünden de belli oluyor. Hemen içinin güzelliğini de sizlerle paylaşacağım. Şöyle hemen dilimleyerek kıvamını da sizlerle paylaşacağım. Tatlımız o kadar çıtır çıtır ve güzel ki inanın anlatamam. Muhteşem olmuş. Bakar mısınız? Çıtırtısını ne kadar duyuyorsunuz bilmiyorum ama inanın çıtır çıtır çok güzel bir kıvamı var tatlımızın. Hatta şöyle tatlımın çıtırtısını daha da yakından sizlere duyurmak istiyorum. Ben tatlımı biraz büyük dilimledim ama dilerseniz daha küçük dilimlere de kesebilirsiniz. Şimdi üzerini güzelce süslüyorum. Tabi dilerseniz sade bir şekilde de bırakıp servis edebilirsiniz. Tamamen isteğinize kalmış. Bu arada ben 1 saat kadar pişirdim fırında. Ama fırından fırına da mutlaka pişme süresi değişiklik gösterebiliyor. Bunu her zaman bütün tariflerimde belirtiyorum. Mutlaka dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Evet, hemen tatlımı şöyle yakından sizlere göstermek istiyorum. Bakın, çok güzel bir şekilde kızarmış tatlımız. Hemen içinde sizlere göstereceğim kıvamını. Mutlaka gönül rahatlığıyla yapıp denemenizi tavsiye ettiğim çok güzel, çok lezzetli bir basma kadayıf tarifi. Evet, şöyle tatlının kıvamına da bakıyorum. Bakın, daha önce de gösterdiğim gibi çıtır çıtır çok güzel bir kıvamı var tatlımızın. Bu güzel tarifimi denedikten sonra yorum kısmında fikirlerinizi mutlaka bekliyor olacağım. Umarım sizler de bu pratik ve lezzetli tarifi dener ve beğenirsiniz. Bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Kanalıma ücretsiz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve tariflerimi beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, selametle kalın.